Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Bu video içerisinde arkadaşlar sizlere her elo için en güçlü top lane'leri göstermeye çalışacağım. Bu bilgilerin tamamını League of Grapes'ten aldığımı da sizlere hatırlatmamda fayda var. Yine hazırlarken de en yüksek kazanma ve en çok tercih edilme oranlarına göre de hazırladığımı belirtmek isterim. Yani burada göreceğiniz karakterler hepsi reel bir şekilde en çok tercih edilen ve en çok kazandıran şampiyonlar olacak. İlk etapta Demir Elo'da sizlere önereceğim karakter arkadaşlar Mundo olacak. Çok fazla tank ve çok fazla hasar var. Öte yandan rakibin de canına göre vurduğu için koridor safhasını çok iyi geçiriyor. Tek dikkat etmeniz gereken şey skill shotlarınız. Eğer yetenek atışlarınızı doğru bir şekilde tutturabilirseniz çok rahat bir şekilde koridorunuzdan galip ayrılıyorsunuz. Yetenek atışlarınızı tutturamıyorsanız bile hiç riske girmenize gerek yok. Minyonlarınızı kesin ve kafanızı rahat bir şekilde koridor aşamanızı geçirin. İki eşyayı tamamlayacak olursanız çok hızlı bir güç patlaması yakalıyorsunuz ve oyunlarınızı tek başınıza bir et parçası olarak sırtlayabiliyorsunuz. Bronz Elo'ya geldiğimizde ise bizleri Yorick karşılıyor arkadaşlar. Yorick'i Bronz Elo'da tercih eder miyim diye sormayın. Kesinlikle tercih edebilirsiniz. Çünkü karakterin koridor push'una Bronz Elo'da kesinlikle cevap veremiyorlar. Bronz Elo'da Yorick tercih edip de kazanma oranı düşük olan çok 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 az kişi var arkadaşlar. Ya karakteri bilmiyorlar ya build'ini bilmiyorlar. Bu da yine karakteri bilmediklerini gösteriyor. O yüzden sizlere şiddetle Yorick'i öneriyorum. Birazcık pratiğe ihtiyacınız var. E yeteneği skill shot olsa da gerçekten tutturamasanız bile ultinizi çıkardıktan sonra kuleleri patır patır alabiliyorsunuz. Ve koridorda kalabalık olarak hareket ettiğiniz için rakibiniz sizden korkuyor. Özellikle rakip ormancı koridorunuza gelecek olursa işler sizin için daha da kolaylaşıyor. Çünkü hem bir sayı avantajınız oluyor ultinizin açılmasıyla birlikte, hem de karakter çok tank olduğu gibi çok da fazla hasara sahip oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey sakin oynamak. Sakin oynarsanız sizi arkadaşlar Yorick taşıyacaktır. Gümüş Elo'ya geldiğimizde ise sizlere Nasus'u öneriyorum. Ya Nasus'u da önermezsin diyebilirsiniz ama Gümüş Elo'daki arkadaşlar için müthiş bir karakter. Birincisi karakterle rahat bir şekilde solo farm yapabiliyorsunuz. Temel sebebi Gümüş Elo'da size çok fazla dokunan olmuyor. Bilgili ormancılar olmuyor. Bilgili top lane karakterleri, oyuncuları olmuyor. O yüzden siz de rahat rahat stack'inizi yapabiliyorsunuz. Yine Yorick'te olduğu gibi sakin bir oyun geçirmeniz gerekiyor. Zaten skill shotları olmayan bir karakter. Mekanik açısından basit bir karakter. Sadece dikkatli ve sabırlı oynamanız gereken bir karakter. Minyon kesme noktasında da çok dikkatli olmanız gereken bir karakter. Minyonları eğer dikkatli bir şekilde keserseniz, minyon kaçırmamaya özen gösterirseniz ve bolca stack yapmayı başarırsanız tek başınıza çok rahat bir şekilde oyununuzu sırtlayabilirsiniz. Altın Elo'ya geldiğimizde ise karşımızda Garen beliriyor arkadaşlar. Garen'i orta koridorda olduğu gibi üst koridorda da sizlere öneriyorum. Hem oyundaki en basit karakter olduğunu hatırlatmamda fayda var. Hem çok fazla mobil, hem çok fazla hasarı var, hem de çok fazla tank. Koridor aşamasında olduğu gibi takım savaşı aşamasında da çok fazla sıkıntı yaratabiliyor ve yine tek başına oyuna sırtlayan karakterlerden bir tanesi kendisi. O yüzden Altın Elo'daki arkadaşlara Garen'i şiddetle öneriyorum. Platin Elo'ya geldiğimizde ise karşımızda Olaf beliriyor arkadaşlar. Çok fazla hareket hızı, kapanmayan bir ulti ve çok fazla saldırı hızıyla birlikte rakibin içine girdiği anda birilerini çok hızlı bir şekilde eritebiliyor. Fazlasıyla can çalmaya sahip ve kalkanıyla da birleştiğinde Çok çok zor eritilen bir karaktere dönüştüğü için Olaf'ı Platin Elo'da sizlere öneriyorum. Elmas Elo'ya geldiğimizde ise insanlar artık birazcık daha harita takibi yapmayı sağlamış oluyorlar ve birbirlerini takip edebiliyorlar. Bu sayede Shen gibi bir karakter oynadığınızda da hiç zorlanmayabiliyorsunuz. Öte yandan karakterin koridor aşamasındaki gücünden de bahsetmem gerekirse hem rakibin canına göre vuruyor hem de çok yüksek bir AD'ye sahip ve kitle kontrolüyle de birleşince rakibinizi bir anda eritebiliyorsunuz veya rakibin hiç beklemediği bir hasarı bir anda çıkartabiliyorsunuz. W yeteneği de yine hiper carry'ler için çok çok fazla counter niteliğinde olduğu için sizlere Elmas Elo'da Shen'i öneriyorum. Ustalık Elo'ya geldiğimizde ise çılgın bir karakter bizlerle birlikte oluyor. Darius direkt karşımıza çıkıyor ve baltasıyla bizi karşılıyor. Arkadaşlar Darius'u önermemin temel sebebi hem çok fazla tank olabilmesi hem de Ustalık Elo'daki arkadaşlar artık oyunu çok iyi kavradıkları için oyunu daha dikkatli oynayabiliyorlar ve Darius'u nasıl kullanmaları gerektiğini biliyorlar. Bu sayede de Darius'la oyunlarını da çok rahat bir şekilde sırtlayabiliyorlar ki kazanma oranları ve tercih edilme oranları da üst koridorda bize bunları gösteriyor. Eğer üst koridordan hızlıca çıkmak istiyorsanız ve rakibi kanser edip aynı zamanda da eğlenmek istiyorsanız sizlere şiddetle önereceğim karakter Darius olacak. Evet sevgili dostlar, üst koridor için her arada en iyi karakterleri sizler için listelemeye çalıştım. Umuyorum izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Öte yandan Discord kanalımıza da katılmayı unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.